Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Tekrardan yeni günde yeni işte birlikteyiz. Gördüğünüz gibi yola çıkmış bulunmaktayız. Denizli'nin bir ucundaki bulunan galericiler sitesine gidiyoruz. Bugün bizi bekleyen üç tane aracımız var. İlk aracımız Fiat Egea. Görmüş olduğunuz gibi hazırda bizi bekliyor. Şu anda eşyalarımızı hazırladık. Başlayacağız. Bu arabamız bayağı kötü durumda. Ama bizim için fark etmez. Gördüğünüz gibi ıslattıkça, ilacı vurdukça kirler kabarmaya başladı. Şimdi kabaran kirleri vakum yardımıyla koltuktan çekip alacağız. Görmüş olduğunuz gibi vakum işlemimiz başladı. Aralarda işlemi yarım yarım yapıyorum ki kirli yüzeyle temiz yüzey belli olsun. Normalde daha detaylı bir çalışma gösteriyoruz ama videoyu uzatıp sizleri de sıkmak istemiyoruz. Zaman ayırıp izlediğiniz için de teşekkür ederim ayrıca bu arada. Görmüş olduğunuz gibi kolçaktaki farkı görebiliyorsunuz. Şu anda bu aracımız komple bitti. Bitmiş halini sizlerle paylaşıyorum. Şimdi ikinci aracımız için kolları sıvayacağız. Ama önce bu araçtan artan çıkan kirleri lavaboya döküp kovamızı yenilememiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi aracımız şu anda bitti. Şimdi çıkan kirleri döküyoruz. Gördüğünüz gibi katran gibi çamur çıktı. İkinci arabamız Courier geldi. Bu da kötü değil. Az önceki kadar kötü değil ama yine bayağı kirliydi koltukları. Aynı şekilde başlayıp bitiriyoruz. Şöyle kolçağı görmüş olduğunuz gibi bayağı kötü durumda. Hepsi ilk günkü formuna geri, geri kavuşacak. Bu arada burada işlemleri biten araçları arka tarafta diğer arkadaşlarımız plastik aksamlarını silip parlatmak üzere tekrardan işleme alıyorlar. İşimiz yoğun olduğu için hepsini burada halledemiyoruz. Şimdi üçüncü arabamız olan Honda Civic giriş yapıyor sahneye. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Bu aracımızın da arka kısımlarında sıvı dökülmesinden bağlı izler var. Onları elden geçireceğiz. Ve aracın içinde yoğun bir sigara kokusu var. Onları da yıkama işleminden sonra söküp almış olacağız. Görmüş olduğunuz gibi bunun da işlemleri bitti. Ama ben de bittim tabi bu arada. Yardımcı arkadaşım Murat yoktu. Tek başıma yıkamak zorunda kaldım. üç araba Ramazan günü bayağı yordu. Ama görmüş olduğunuz gibi günün sonunda hepsi tertemiz ilk günkü formuna kavuştu.
Görmüş olduğunuz gibi eşyalarımı yükledim. Bu arada kompresörümüze de hava basıyoruz hazır elektrik varken. Şimdi yola çıktık, iftara doğru gidiyoruz. Bir bastım yüz, bir bastım yüz on, bir bastım yüz yirmi. Dedim iftara mı gidiyorsun, ölüme mi gidiyorsun? Sonra biraz ayağımı gazdan çektim. Videomuz burada bitmiş bulunmakta. Herkese vakit ayırdığı için teşekkür ederim.